Yapan arkadaşlara tebrik ediyorum. Çünkü küçük bir kıvılcımla başlayan şeyler bir gün gelir ki hani derler ya, üniversiteler bizim için yüzlerce, binlerce proje yapar. Belki dokuz yüz doksan dokuzunu çöpe atarız, bir tanesi o memleketi kurtarır diye. Bugün de doğa bizim için çok önemlidir. Organize yapan arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Kazasız belasız bir yürüyüş olması temennisiyle hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım. Hayırlı pazarlar, iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun.
Tek gerçeklik olan bu dünyada e, doğa. Biz insanlar e, değişik kavramlar içerisinde kendimizi ara sıra yok ediyoruz. Bu amaçla doğa ve insanı bir araya getirmeye çalıştık. E, bu başlangıçtaki ilk e, noktamız şundan sonra çok daha büyük, çok daha kapsamlı bir festival düzenleme en büyük ideallerimizden bir tanesi hep beraber. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Gelmez, haydi basmaya gelmez. Eller ne derse Desinler, o dilleri yesinler. Kaynasın diller, eller ne derse de.